Apple hesabımın adını beğenmiyorum. Artık bu e-posta adresini de zaten kullanmıyorum. Apple hesabımı değiştireyim ama bilgilerim kalsın. Apple hesabımın adresini değiştirmek istiyorum çünkü o adresi beğenmiyorum dediğiniz her türlü durumda sizlere Hızır gibi yetişecek bir çözümle geldim arkadaşlar. TechTips Türkiye kanalına hepiniz hoş geldiniz. Apple hesabınızın e-posta adresini beğenmiyorsanız veya farklı bir adrese geçiş yapmak istiyorsanız yeni bir Apple hesabı oluşturmanız gerekmez. Bunun çok basit bir yöntemi var. Ayarları açtığımızda burada görmüş olduğumuz ilk satır Apple hesabı bilgilerimizin olduğu satırdır ve Apple hesabımızın e-posta adresini çok rahatlıkla değiştirebiliriz. Giriş yapma ve güvenlik bölümüne girdiğimizde bu kısımlar internet bağlantısı gerektirir, biraz bekletebilir. En yukarıda görmüş olduğunuz bölüm sizin giriş yaparken kullanacağınız e-posta adreslerini veya telefon numaralarını gösterir. Eğer ki mevcut e-posta adresini kullanmak istemiyor ve başka bir adres ile Apple hesabını kullanmaya devam etmek istiyorsanız yapmamız gereken tek işlem mevcut Apple hesabının üzerine tıklamak, hesaptan sil demek. Hesaptan sil komutu verdikten sonrasında sizlere ekran kilidi parolanızı soracak ve ekran kilidi parolamızı girdikten sonra yerine yeni bir adres eklemeniz için sistem sizleri yönlendirecek. İsterseniz mevcutta olan e-posta adresinizi girebilirsiniz veya yeni bir iCloud e-posta adresi oluşturabilirsiniz. Eğer ki iCloud e-posta adresi oluşturarak girerseniz otuz gün içerisinde tekrar başka bir adres değişikliği yapamazsınız. E-posta adresimizi de yazdıktan sonrasında devama basarak gönderilen onay kodunu girdiğiniz esnada mevcut hesabınızın e-posta adresi silinir ve yerine sizin girmiş olduğunuz e-posta adresi artık Apple hesabının adı olarak tanımlanır. Sorularınızı yorumlarda belirtmeyi, videomuzu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videomuzda görüşene dek hoşça kalın.